Hadi kartlara şöyle bir odaklan bakalım. Aklındaki kişi hangi duygulardaymış bir bakalım. Huzur ve mutluluk dedi. Güzel, huzurlu ve mutlu gözüküyor. Çeviriyorum. Manipüle ve narsizm. Aslında arkadaşlar manipülatif hareketlerde huzurlu ve mutlu değil gibi gözüktü. Tutku ve ihtiras bürümüş gözünü. Yani kısacası arkadaşlar kendini manipüle etmeye çalışsa da, huzurlu ve mutlu gözükmeye çalışsa da size karşı duyduğu tutku ve ihtiras tam bir tap noktada. Peki doğru kararlar vermeye çalışıyor arkadaşlar. Tutkularıyla mı hareket edecek yoksa mutlu, huzurlu davranmaya çalışabilecek mi? Özlem ve arzulama. Ne kadar ölü taklidi yapsa da bu kişi arkadaşlar sizi çok özlüyor. Peki son kart maddi telaşeler. Muhtemelen maddi anlamda bir sıkıntı içerisinde ama arkadaşlarım sizi özlediği ve arzuladığı doğrudur. Alın kabul edin.